Arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Azra Güney ablamızın şansına kazacağız. Bakalım Azra ablamızın şansına ne çıkacak. Arkadaşlar, 3 tane aynı olunca kazanmış olacak. Örnek veriyorum, bakalım buradan ne çıkacak. 1000 TL. 3 tane 1000 TL çıktığı zaman 1000 lira kazanmış oluyor. Biz iletişime geçip bu 1000 lirayı gönderiyoruz 1000 lira çıktığı zaman. 10.000 TL arkadaşlar. Üçüncüye bakalım Azra ablanın şansı var mı? Üçüncüde 200.000 TL arkadaşlar. Arkadaşlar, siz de şansınızı denemek istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olun. Sizin de şansınızı kazalım. Bonusa bakalım. Bonusta elmas bir şey çıkmadı. Arkadaşlar, siz de abone olun, size de kazalım. Herkesin şansını deneyelim. İki tane 10.000, bir tane daha çıksaydı 10.000 TL kazanmış olacaktı ablamız. Maalesef bir şey çıkmadı. Ablamız şanssızmış. Garibanın yüzü güzel güler mi? Arkadaşlar, siz de YouTube kanalımıza abone olun. Sizin de şansınıza kazalım.